Da bakıyorum. Short oynadı.
Oynadı.
Lamba geçer söyle, lamba mı geçti?
Ok attı.
Nice.
Hadi be.
Lambayı nekledim.
Helal. Bir tane yeni geldi. Short'ta, short'ta. Arkaladım.
iki iki iki. Biri kutuda, biri shortta sağda.
Bekle. Bekle.
Bir düşman kaldı.
Orada orada orada. Evet evet.
Geldim.
Nice oğlum.
Aha.
İşte bu be, işte bu.
Helal.
Tamam adama bazuka attım, sen vurdun onu ya.
Yüzüme bak ve yanında olduğumu
Güzel beyler, güzel.
Bunlar benim A olduğumu anladı.
Aynen böyle.
Ee, Melih gel A'ya.
Efendim abi.
Ben Mami'leyim şimdi.
Geliyorum.
Yo üç yapın, üç yapın, üç yapın.
Okey abi.
Tamam olsun. Üç yapalım ya.
Ben rotate atıyorum o zaman. O ona göre.
B mi diyorsun bu el?
Hı hı.
Bu el.
Hı hı.
Ben uzundan bir orba alacağım. Duvar çekip alacağım onu direkt böyle.
Tamam. Kamera açacağım ben şuraya.
Ben şey oynayacağım abi. Kayda smoke atınca smoke'un içine gireceğim.
Tamam canım. Var.
Uzunu kırıyor. Kırıyor, kırıyor uzun. Uzun geldi, yaklaştı.
Cantu abi tek Heaven oynayabilirsin. Teksin Heaven oyna, Heaven oyna. Heaven'dan A V M var.
Çok iyi. Uka. Garden.
Geldim.
Koşuyorlar. Elbow bassana kendini Mami.
Döndüm Berk ben de ya. Çok güzel.
Helal abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Uzun iki, uzun iki, uzun iki.
<clears throat> Tamam gösterme.
Üç uzun, üç uzun, üç uzun.
Helal.
İki daha var.
Tamam.
Satma, bekleyin gelsin.
Pik atma, yerim çok iyi abi.
Burada burada.
Ah.
Kalan son oyuncu.
Hayır. Hayır.
Nice abi.
Ay, sikeyim, ne oluyor? Sen insan mısın çocuk? Sen hayvansın hayvan. Ne biçim oynuyorsun? Mermileri Matrix yaptı havada, dojladı, vurdu vurdu kafalara. Ne yapıyorsun Melih? Vay anasının amıymış ya.